Mouse'ta mı? Nerede kalıyor?
Yok, Joystick.
Tamam. Tam orada tut.
EGDS gözüne dinliyoruz.
Denetim seyri esnasında Ro-Ro bölgesi ve hububat molündeki gemiler öncelikli kontrol edilecek, bilginize.
EGDS gözde dinliyoruz.
Denetim seyrinin ikinci safhasında demir yerindeki gemiler tekrar kontrol edilecek, bilginize.
Alındı, anlaşıldı.
Serbest bölge rıhtımındaki gemiler ikinci etapta kontrol edilecek, bilginize.
Mersin olarak Türkiye'de deniz denetiminde yetkili olan iki büyükşehir belediyesinden birisiyiz. İlimize gelen, ticari amaçla gelen deniz araçlarının, gemilerin denetimini bizler yapmaktayız. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak yetki devri kapsamında bu işlemleri yürütmekteyiz. Amacımız Mersin limanına gelen gemilerin atık bırakmasının önüne geçmek, denizimizi korumak. Mersin 321 kilometre kıyı şeridi olan nadide şehirlerden birisi. Denizimizin her noktasından vatandaşlarımız yararlansın istiyoruz. Dolayısıyla denizimizin kirlenmemesi için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Şu an bulunmuş olduğumuz ortamı da 7 Ekim tarihinde, 7 Ekim 2024 tarihinde faaliyete geçirdik. Çeşmeli'den Kulak mevkine kadar, hatta bir tane de kameramız Seyhan Nehri'nde var. Seyhan Nehri'ne kadar toplamda 53,5 kilometrelik kıyı şeridini yaklaşık 26 kamerayla artık 7/24 esaslı çalışma yürütüyoruz. Kabiliyetimizi her geçen gün arttırıyoruz. Teknolojiyle de bunu destekliyoruz. Amacımız ceza kesmek, idari yaptırım uygulamak değil, Caydırıcı olmak. Almış olduğumuz kameralarla yaklaşık 3,5 kilometre açığa kadar çok detaylı inceleme yapabiliyoruz. Gözümüzden kaçan herhangi bir durum olursa diye de zaten bir kayıt sistemimiz var. Kayıt sistemiyle de bu elektronik gemi denetim sistemimize bakıyoruz. Geçen yıl 5400'ün üzerinde gemi geldi. Belki bu yıl daha da artacak, daha da artacak. Kimse lütfen herhangi bir kirlilik bırakmasın. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Çünkü sıfır tavizle gidiyoruz. Amacımız denizimiz kirlenmesin, vatandaşımız bu denizin her noktasından faydalansın, temiz bir denizde, temiz bir Mersin'de yaşayalım.